Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım. Evet, bugünkü videoda ne yapacağız? Tabii ki de yarışma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Tabii bir önceki videodaki bir bardak su içme videosu gibi yani. Düşünün. Burada da ne yapacağız? Yarışma videosu olarak farklı çeşit bir yeme videosu çekeceğiz. Yani bir dakika içinde burada patlamış mısır yeme videosu. Bunu tüketmeye çalışacağız. Malum patlamış mısırları bir dakika içinde yemeye çalışırken yanımda su getirdim. Ne olur ne olmaz. Ben bitireceğimi pek zannetmiyorum ya da bitiremeyeceğimi de pek zannetmiyorum. Ama şimdi göreceğiz arkadaşlar. Yiyecek miyim, yemeyecek miyim bir dakika içinde. Bakalım bu tencereyi boş yapabilecek miyiz? Öyleyse fazla uzatmayalım ve hemen videomuza başlayalım. Bitti. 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 Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şunları zaten, şunları yemeye gerek yok. Bak ne ha, şu mısır tanelerini görüyorsunuz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bakın yedim. Yiyebildiğim kadar yedim. Yemediklerim yerde var mı? Birkaç tane dökmüşüm yerde. Bunlar önemli değil ama bunu yediğime şükrediyorum. Evet. Ben bir lavaboya gideyim ya. Ay. Ne yedik ama be. Ben bir kafamı yıkayayım ya.
Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, saygılar.